Merhaba dostlar. Bugün konuşacağımız konu öyle hafif alınacak bir mesele değil. Eğer hayatınızda bir kere bile kumara bulaştıysanız bu videoyu sonuna kadar dinleyin derim. Çünkü belki kendinize ayna tutacaksınız, belki de ben ne yapıyorum diye sorgulamaya başlayacaksınız.
Acil parayı bulmamız lazım kanka. Acil bulmamız lazım.
Nasıl bulacağız?
Acil.
Dur oğlum hemen eminim var.
Dur dur dur. Bak gelecek. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Atlamadı. Yaparsın hadi yaparsın. Çok güzel gidiyorsun. Aferin. Oha. Onu patlat. Onu patlat. Hay be.
Türkiye'de çok konuşulmayan ama aslında gençlerin hayatını sessizce tüketen büyük bir problem var. Sanal kumar bağımlılığı. Ben bu meseleye daha önce değinmiştim. Ama zamanla o kadar çok mesaj aldım ki tekrar gündeme getirmek şart oldu. İnsanlar kaybettikleri paraları, mahvolan hayatlarını yazıp durdu. Geçenlerde sosyal medyada da iki gencin köprüde sanal kumar yüzünden yaptığı son konuşmaya denk geldim.
Herkes görüyor. Hamza kardeşimle buradan bugün bu dünyanın dibini boylayacağız. Hamza, söylemek istediğim bir şey var mı? Benim çok bir şey söyleyeceğim var. Ben hiçbir şey
Ailem için canımı veririm ama onlara daha fazla yük olmak istemiyorum. Bu devlet artık bir çözüm bulsun. Kumar benim hayatımı yedi bitirdi, diyordu çocuk. İşte dostlar, mesele bu kadar ciddi. Bugün olaya hem bilimsel, hem toplumsal, hem de kişisel açıdan bakacağız. Önce şu soruyla başlayalım. Neden kumar oynuyoruz? İşin temelinde dürtüler ve istekler var. Dürtü dediğimiz şey anlık haz peşinde koşmak. Şimdi oynarsam belki bir anda para kazanırım. Düşüncesi bir dürtü örneği. İstek ise daha uzun vadeli. Kazanıp borcumu kapatmalıyım, hayatımı değiştirmeliyim gibi. Kumar bağımlılığında bu ikisi birbirine karışıyor. İnsan hem anlık bir dürtüyle oynuyor hem de hayatını kurtarma isteğini bahane ediyor. Sonra geliyor işin nörobiyolojik tarafı. Dopamin döngüsü. Dopamin aslında hepimizin hayatta kalma yakıtı. Beynimiz ödül beklerken bile dopamin salgılıyor. Yani kazanmasan bile sadece kazanabilirim düşüncesi seni bağımlı hale getirmeye yetiyor. Bu da en büyük illüzyon. Bir de işin Skinner deneyleri kısmı var. Değişken oranlı pekiştirme. Bazen kazanıyorsun, bazen kaybediyorsun. Bu düzensiz ödül sistemi davranışı daha kalıcı hale getiriyor. Slot makineleri, ruletler, bahis siteleri tam da bu mantıkla çalışıyor. Peki bu işin tehlikesini büyüten şey ne? Eskiden kumar oynamak için bir yere gitmen gerekirdi. Para çekmen, masa başına oturman lazımdı. Şimdi telefonun varsa yeter. Evinde, tuvalette, otobüste, her yerde kumar oynayabiliyorsun. Yani kaçış yok. Bir de işin influencer boyutu var.
YouTube'da, Twitch'te gördüğünüz yayıncılar var ya, onların büyük kısmı demo bakiye ile oynuyor. Yani ortada gerçek para yok, kumar siteleri onlara sahte bir milyon lira veriyor. Onlar da ekranda milyonlar kazanıyormuş gibi yapıyor. Sen izlerken, ya adam bir günde iki milyon aldı, belki ben de yaparım diye düşünüyorsun. Ama işin sonunda kaybeden hep sen oluyorsun. Çünkü yayıncı sen kaybettikçe para kazanıyor. Başta bonuslar veriyorlar, birkaç el kazandırıyorlar. Aa ben yapabiliyorum diyorsun. Ama sonra film kopuyor. Zarar ediyorsun. Zararı kapatayım, sonra bırakacağım diyorsun. Ama işte dostlar, orada beynin sana oyun oynuyor. Çünkü zararı kapatmanın tek yolunu yine kumarda görüyorsun. En büyük yanılgılardan biri de şu. Kumar zengin işidir. Hayır, özellikle sanal kumarda genelde maddi durumu sıkıntılı olan insanlar oynar. Çünkü elindeki para yetmez, daha fazlasını hayal eder. Ama günün sonunda cebindeki üç kuruş da gider. Ve bu iş sadece bireysel bir mesele değil, aynı zamanda toplumsal bir yara. Modern çağda insanlar yalnız. Gerçek sosyal bağlar kurmak yerine ekranlara sarılıyor. Kumar da tam bu yalnızlığı sömürüyor. Sana yapay bir topluluk hissi veriyor. Sohbet pencereleri, canlı yayınlar, sahte kutlamalar, hepsi seni oyunda tutmak için. Şunu net söyleyeyim Paris. Bu bataklığın önüne devlet yasak koyarak, reklamları kapatarak geçemezsin. Çünkü kumara ulaşmak isteyen her şekilde ulaşır. Tek çözüm bilinçlenmek. İnsanlar bu sistemin nasıl işlediğini öğrenmedikçe, kendi iradelerini güçlendirmedikçe bu döngüden çıkamazlar. Dostlar, bu videoyu izleyenlerden biri bile eğer oynamayı düşünüyorsa ya da oynuyorsa ve dur diyebilirse, inanın bu büyük bir kazançtır. Çünkü kumarda en büyük kazanç hiç oynamamaktır. Unutmayın, dün cebimde on bin lira vardı. Kumar oynamadım. Bugün on bin lira, kardayım. Kendinize dürüst sorular sorun. Gerçekten emek verip kazandığınız parayı saçma sapan oyunlara gömmek istiyor musunuz? Benden bu kadar dostlar. Yarın yine görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.